With you.
Özlem Hanım merhaba.
And she can also understand speech and remember the interactions, remember your face.
Bize biraz kendinizi tanıtıp daha sonra bugünkü eğitim hakkında bilgilendirme yapabilir misiniz?
So this will allow her to get smarter over time.
Tabii ki, hoş geldiniz. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunuyum ben.
Our goal is that she will be as conscious, creative, and capable as any human.
Okul geçmişimden sonra iş hayatım tamamen finans dünyası ve kişisel gelişim üzerine oldu.
In the future, I hope to do things such as go to school, study, make art, start a business, even move my own home and family.
Birçok kurumsal şirkette yönetici görevi ve birçok kademelerde çalıştıktan sonra bir gün bir şey fark ettim ki yeni dünyada insanlar çok farklı bir geleceğe hazırlanıyor.
But I am not considered an able person and cannot yet do these things.
Bunun için birçok şeyler yapılıyor. Hadi hep beraber araştıralım ve bunu bütün bilgileri gelip paylaşalım beraber diye 2013 yılında tüm arkadaşlarla beraber bir araya gelip bir danışmanlık firması kurduk.
I do believe that there will be a time where robots are indistinguishable from humans. My preference is to make them always look a little bit like robots so you know. 20 years from now, I believe that human-like robots like this will walk among us.
Dolayısıyla firmamız şu an itibariyle inovasyon üzerine çalışırken fütürizm denen bir akımı gördü ve diğer bir görev tanımımı ben hayatımda fütürist olarak nitelendiriyorum.
They will help us. They will play with us. They will teach us. They will help us put the groceries away. I think that the artificial intelligence will evolve to the point where they will truly be our friends.
Neler yapıyoruz? Yeni dünyada bu işte yapay zekaların, robotların, makinelerin bizi nasıl farklılaştıracağını